Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Gano Excel'in ürünleriyle, ürünleriyle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. E, muazzam derecede ürün paleti var. Yani şu anda üç yüz kaleme yakın bir ürün paleti var. Ülkemizde on iki kalem ürün var. Fakat Gano Excel öyle bir e, yol haritası çizmiş ki şöyle bir düşündüğünüzde aslında e, gerçekten daha yani bir fikirle günlük hayatta hepimizin kullandığı çay, kahve, diş macunu, sabun vesaire gibi ürünleri hiç alışkanlıklarımızı değiştirmeden Ganoderma mantarını da içerisine alarak bize inanılmaz bir ürün paleti sunmuş. Yani <clears throat> peki bunu hani durup dururken yapmış? Hayır. Araştırmaların sonucunda şunu görmüş. Dünyada akaryakıt ve petrolden sonra en çok işlem gören ham maddenin kahve olduğunu, içecek grupları olduğunu keşfediyor Bay Seng. Ve Ganoderma mantarını bir ilaç olarak değil, içecek grubu olarak insanların hayatına sunmayı daha doğru buluyor ve çok da doğru olduğu şu anda gözleniyor zaten. Ne yapmış Bay Seng? <clears throat> Zaten şu an piyasaya bakın. Ee, şu an iki bin beş iki bin on beş yılında her tarafın adım başına bir kafenin, bir kafeteryanın olduğunu göreceksiniz. Bu da kahvenin bir trend olduğunu, içecek gruplarının bir trend olduğunu gösteriyor. Ve gelecekte de bunun trend olmaya devam edeceğini, geçmişte dünya savaşlarında bile kahvenin ve çayın tüketiminin hiç düşmediğinin fark edilmesiyle birlikte içecek gruplarıyla birleştirmek elzem bir durum haline dönüşüyor. Ve Bay Seng şunu yapıyor. Diyor ki, siz diyor Ganoderma mantarını almak durumundasınız. Ama alışkanlıklarınızı değiştirmeyin. Normal alışkanlıklarınızı devam ederek Ganoderma mantarını hayatınızın içerisine alın. İşte şu an anlatacağım ürünlerde de bunu göreceksiniz. Örneğin üçü bir arada bir kahve. Yani şekerli, sütlü bir kahve. Piyasada bulduğunuz üçü bir arada kahvelerden farklı olarak bir, içerisinde birinci sınıf bir kahve var. Instant bir kahvedir. Bir aroma değildir. İçerisindeki süt palmiye ağacının yaprağından elde edilen bir süttür. Krema yine oradan elde ediliyor. Şeker kamışının özütünden, özütünden elde edilen de bir şeker, bir şekeri vardır. Bunu aldığınızda inanılmaz derecede sindirim sisteminde sıkıntılarınızın giderildiğini göreceksiniz. Hem kahve içiyorsunuz hem de sindirim sistemi rahatsızlıklarınız elimine oluyor. Yani reflü, gastrit gibi, ülser gibi hastalıklarınızdan kurtulabiliyorsunuz. Klasik kahvemiz var. Şekersizdir. Sert bir kahvedir. Instant bir kahvedir. Bu kahveyi içtiğinizde de şeker seviyenizin dengelendiğini ve migrene kadar giden bir ağrı kesici özelliğini, yani migreni bile geçiren bir ağrı kesici özelliği olduğunu göreceksiniz.
Yani ürünlerin tamamında Ganoderma mantarı var. Bir kere bunun altını çizelim. O yüzden yani hangi ürünlerde hangi mantar var demenize gerek yok. Var mı yok mu diye tartışmanıza gerek yok. Bütün ürünlerde Ganoderma mantarı bulunmaktadır. Moka kahve bol köpüklü, kremalı, şekerli ve bir keyif kahvesi. Aynı zamanda antidepresif özelliği olan, sedatif, yani yatıştırıcı keyif bir kahve, keyif kahvesi olan ve makinesiz üretilen tek kahvedir moka kahve olarak. Yani diğer kafelerde gördüğünüzde moka kahve makinelerle üretilir ama biz de kendi başınıza evinizde içeceğiniz moka kahveyi biz size sunuyoruz. Supreno enerji kahvesi var. İçerisinde tonkatari ve ginseng var. Çocuk sahibi olamayanlar, nöbetli çalışanların e, kullanabildiği e, ve günlük enerji ihtiyacı olan çocuk sahibi olamayanların e, kullanabildiği bir kahvedir. İçtiğinizde göreceksiniz müthiş enerjik hissediyorsunuz. E, bir çikolatamız var. Çocukların kas ve ke- kemik gelişimi, yaşlıların kas ve kemik erimesine karşı kullandığı bir kahvedir. E, Nesquik tadındadır. Çok güzel bir tadı vardır. E, bunu çocuklarımız severek kullanıyor. Bağışıklık sistemini ve odaklanma sorununu çözen bir kahvedir. E, kahvaltı gevreğimiz var. Bunu böyle sütle, suyla vesaireyle karıştırıp içebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. Bu da günlük mineral madde ihtiyacımızı, günlük protein ihtiyacımızı karşılayan e, bir üründür. Kronik hastalıklarda, kanla ilgili sorunu olanlarda, yani anemi hastalarında, kanser hastalarında muhakkak kullanılması gereken bir gevrektir bu. E, çayımız var. Böbrek hastalarının, özellikle e, böbrekle ilgili sorunu olanlar, böbrek taşları, safra kesesi taşları olanların kullanması gerekiyor. Dünyada rooibos çalısı antioksidan özelliği olarak çok önemli bir çaydır. Bunu muhakkak sabah ve akşam kullanmanız gerekiyor. E, doksan kapsülümüz var. iki yüz yetmiş beş miligramlık bütün hastalıklarda. Sağlıklı insanların günlük sabah bir bir, hasta insanların da iki iki, üç üç, dört dört, beş beş, altı altı. Çünkü yan etkisi olmayan bir mantardır bu. Ne kadar içerseniz için vücut alacağını alır, fazlasını atar. Bir de yeni gelen bir ürünümüz var. Beyin toniği olan Alzheimer, Parkinson, M S hastalarının kullandığı Excellium denilen bir ürünümüz var. Yine bir kapsüldür. Sabah bir, akşam bir e, içebileceğiniz. E, ve bunun yanında diş macunumuz, sabunumuz, sedef, egzama, mantar gibi hastalıklarda sonuç veren bir mantar, sabunumuz var. Ee, yine cilt hastalıklarında transparan sabun dediğimiz ciltte bir ton açılma, ciltte bir ton gerilme, bayanların en çok sevdiği sabunlardan bir tanesidir. Yani şunu size söyleyeyim. Hepimizin ihtiyacı olan sabah uyan, uyandık kullanmaya başlıyoruz. Gece yatana kadar kullanmamız gereken Muazzam ürün paleti vardır ve gelecek birçok ürünümüz var. Nedir bu? Gece bakım kremi, gündüz bakım, bakım kremi, şampuanı, losyonu vesairesi. İnanılmaz ürün paleti var. Bizim sadece yapmamız gereken şey şu: ürünleri kullanacağız ve insanlara tavsiye edeceğiz. Muazzam ürünler var. Siz sadece ürünleri kullanın ve memnuniyetinizi tavsiye edin. Teşekkür ederim.